Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine şahane bir tarif ile karşınızdayım. Bugün bohça kebabı tarifi yapacağız. Hem kolay hem de çok lezzetli bir ana yemek tarifi. Buyurun beklemeden yapımına başlayalım. Geniş bir tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Tereyağı eridikten sonra bir adet orta boy küçük küçük doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. Soğanlar yumuşayana kadar kavurduktan sonra içerisine bir kiloya yakın küp küp doğramış olduğum tavuk göğsünü ilave ediyorum. Tavuk göğsünü yüksek ateşte çok az kavurduktan sonra hemen arkasından iki adet minik minik doğradığım havucu ve bir kase bezelyeyi ilave ediyorum. Biraz daha kavurduktan sonra bir buçuk yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Domates salçasını biraz daha kavurduktan sonra içerisine yarım su bardağı kadar su ilave ediyorum. Havuçlar yumuşayana kadar pişirelim. Son olarak tuzunu ve baharatlarını ilave edeceğim. Tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar pul biberi, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı kekik ilave ediyorum. Biraz daha karıştırdıktan sonra ocaktan alacağım. Aslında bu tarifi yufkayla yapmayı düşündüm ama yufkalar paramparça olduğu için onları daha sonra börek yaparak değerlendirmeyi düşündüm. Ve elimde olan milföy hamuruyla tarifin yapımına devam ettim. Bu kadar güzel olacağını ben bile tahmin etmemiştim. Borcamı çok hafif yağlıyorum. Fazla gelen yağı borcamdan arındırıyorum. Milföy hamurunu tatlı tabağından biraz daha büyük olacak şekilde merdane yardımıyla açalım. Derin bir çorba kasesinin içerisine milföy hamurunu yerleştiriyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum harçtan bir yemek kaşığı dolusu olacak şekilde milföy hamurunun içerisine yerleştiriyorum ve bohça şeklinde kapatıyorum.
Boşluk kalmayacak şekilde elimizle bastırarak kapatalım ve borcama aktaralım. Şekli bu şekilde gördüğünüz gibi. İç harcım bitene kadar bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Misafirlerim olduğu için ben fazla fazla yaptım. Dilerseniz ölçüleri yarı yarıya yapıp daha az yapabilirsiniz. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tam da istediğim gibi on iki tane çıktı. on iki tane yaptım bu ölçülerde. Ve beşamel sosunu hazırlayacağım. Beşamel sosu için üç yemek kaşığı sıvı yağını derin bir tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağını ilave ettim. Tereyağı eridikten sonra iki yemek kaşığı unu ilave ettikten sonra unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Unu iki üç dakika boyunca kısık ateşte kavurduktan sonra üzerine üç su bardağı sütü ilave ediyorum. Bir yandan da karıştırmayı ihmal etmiyorum. Topaklanma olmasın, pürüzsüz bir kıvam alsın diye hızlıca karıştırıyorum. Bir çay kaşığından çok az olacak şekilde tuzunu da ilave ettim. Katı bir kıvam alana kadar karıştıralım. Karıştırmayı elden bırakmayalım. Beşamel sosum kaynadı, kıvama geldi ve artık ocaktan alacağım. Hazırlamış olduğum beşamel sosu bohça kebapların üzerine birer yemek kaşığı olmak üzere pay ediyorum.
Fırına göndermeden önce son olarak üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiştiriyorum. Ve artık yemeğimiz fırına gönderilmeye hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz derecelik fırında pişirmeye gönderdim. Üzeri kızarana kadar pişirelim. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Hemen sizlere içinin nasıl piştiğini de göstermek istiyorum. Dışı çıtır, içi lokum gibi şahane bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkesin ellerine sağlık. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.